İyi akşamlar Hakan. Bugün pazar. Şu anda Point Otel'deyiz. Bugün çok güzel bir organizasyon vardı ve hayır göstermiyorum.
Odanın hali göstermiyorsun değil mi moruk?
Bu da e, ve de ben e, organizasyon ben de vardım. Muhteşem geçti. Sen de tabii ki çok e, yoruldun. E, e, ne diyeceksin e, bu organizasyonla ilgili bir e, mesajın var mı yoksa genel olarak nasıl gidiyor hayat?
Evet ya. RotaBest Medya ödüllerini verdik. Medyanın en iyilerini seçtik. Ben de sundum.
Evet.
Hakikaten inanılmaz keyifli ve eğlenceliydi. Şimdi otel, odada bunun şeyini çıkarıyoruz. Hem keyfini hem de yorgunluğunu atıyoruz.
Yorgun. Evet.
Bilmiyorum sen abi sen seyrettin. Nasıl buldun? Nasıldı?
Vallahi bence muhteşemdi. Zaten çok da fotoğraf çektim. Fotoğrafları da paylaşacağım yarın Facebook'ta.
Hı.
Ee, bence muhteşemdi.
Beni nasıl buldun?
Sen ee, harikulade.
Abartma lan abartma.
Yok yok abartmaya gerek yok. Gerçekten çok güzeldi. Çünkü zaten zaten çektim fotoğrafları, fotoğraflar çektim zaten. Çok keyifliydi. Ondan sonra e, birçok birçok da e, sanatçı vardı. Sen de çok başarılıydın. E, yoruldun tabii ki doğal olarak. Burası da e, Gayrettepe Point Hotel yedinci kat yedi yüz on.
Yoruldum. Yalçın Avcı.
İyi günler.
Yalçın is here. Yalçın oradaydı, buradaydı, şuradaydı, her yerde.
Şöyle bakalım şuradan şöyle. Şu şeyin
Boğaz'ı görebilir misin Yalçın? Işığın var mı?
Boğazı, gö- Boğazı göremiyorum. Buradan Boğazı görmeye çalıştım ama ve ben şey demek istiyorum.
Işığın yok.
Ee, bugün pazar akşamı ee, Gayrettepe Point Hotel yedinci kat yedi yüz on numaradan herkese mutluluklar, güzel bir hafta dileğiyle. Senin bir dileğin var mı Hakan?
Ya manyak nedir lan adres veriyoruz yedi yüz onuncu daire.
Ya çıkacağız şimdi birazdan buradan gideceğiz nasıl olsa hiç sorun değil yani.
Buradan kendi evime dönmek zor olacak.
<laughs>
Her şey çok rahat, konforlu.
Senin bir dileğin var mı bu hafta için?
Hı?
Senin bir dileğin var mı Hakan? Hakan K.
Var.
Nedir senin dileğin?
Dileğim dünyayı güzellik kurtaracak bir insanı sevmekle başlayacak her şey.
Vay be. Büyük konuştun yalnız Hakan.
Ben konuşmadım ya. Dünyayı güzellik kurtaracak. Bilmez misin abi? Bilmez misin bu söz hakikaten şarkıyı? Şarkı da, şarkısı var. Zülfü Livaneli. Şarkısını söyler ama sözdür, güzel bir söz.
Ya aslında ben bugün yeni bir
Yanılmıyorsam Nazım Hikmet ama çok emin değilim yani.
aslında ben bugün yeni bir espri öğrenmiştim. Ee, iyi haftalar, iyi günler, iyi saatler, iyi hafta sonları değil de ee, geri kalan hayatınızdan mutluluklar ve başarılar dilerim. Olmuştu ama <laughs> evet bunu öğrendim.
Bunu mu öğrendin?
Öğrendim değil de bugün tek böyle böyle tek bir kelimede, çünkü her hafta her gün iyi bir gün, iyi bir hafta sonu, iyi bir hafta.
Yalçın bir son söylediğim son bir dakika ilgili bir altyazı falan geçecek misin seni anlamaları için?
Altyazı
Ne dedin oğlum sen şimdi?
Ne dediğim ben farkında değilim kanka. Çok yorulduk gerçekten ya. Bu pazar yoğun geçti. Bütün gün çalıştık sonra buraya e, evet, bir sürü televizyon starıyla.
Bir sürü televizyon starı var. Ne güzel değil mi? Türkiye'nin Oscar töreni gibiydi.
Evet. Oscar törenine yakındı aslında.
En anlamlı hangi ödül oldu?
Ben en anlamlı hangi ödülü buldum?
Selda Alkor.
Evet, Selda Alkor.
Yaşam boyu onur ödülü. Ödülü.
Vay be, süpermiş ya.
Çok etkilendim.
Sen de ödül aldın Hakan. Senin aldığın ödül neydi?
Kadın çok karizmatik, çok güzel ya.
Evet. Senin bu aldığın ödül neydi?
Yılın en iyi iniş yapan sunucusu.
<laughs> Gerçekten sen de e, bir ödül aldın.
Evet.
Sonuna doğru. Ne, en son sen al, ödül aldın zaten.
Güzel bir ödül ya. Şimdi ismini verme ayıp olur yani. Kendimizi şey yapmak gibi olmasın.
Övmek gibi olmasın.
Oğlum diye.
<laughs> Övülmek gibi olmasın. İyi akşamlar.
Yalçın çok yoruldum biliyor musun?
Neyse Hakan'ım, e, çok teşekkür ederim. Son bir şey söylemek istediğin bir şey var mı?
Buradan tüm Avantgard sayfasının takipçilerine Yalçın'ı takip edin diyorum. Çünkü bu herifin ne zaman nerede olacağı hiç belli olmaz. Öyle. Emre arıyor.
Evet, teşekkürler Hakan'cığım. İyi akşamlar.
Emre Karayel'e ödül vermiş biliyorsun.
Hı?